Selamünaleyküm. doksan bir model Doğan L. Müşterimiz aracı yeni alıyor Uşak'tan Muğla'ya giderken deniz istikametinde ne oluyor? Yolda kalıyor. Bizi arıyor. Ee, biz de çekiciyi yönlendiriyoruz. Ne yapıyoruz? Araba çektirip dükkanımıza getiriyoruz. Şimdi arabanın arızası ne? Onu gösterelim. Gördünüz mü? Triger kayışı sıyırmış. Bunun da sebebi ne? Şu yağları görüyor musunuz? Bir de çalıştığı yeri gösterelim.
Filtre değişik.
Bak buralar komple yağlı. Yağlı olduğu için kauçuk özelliğini kaybediyor yani yağ gördüğü için. Ondan dolayı triger kayışını sıyırmış. İşte bunlar düz motorların şu güzelliği var. Bu araçlar triger sıyırdı mı kapak açmak zorunda kalmıyorsun. Ama Selex'lerde bir ihtimal kurtarıyor ama kapağı açıyorsun yani. Şimdi ne yapacağız? Buraların temizliğini hemen yapacağız. Ondan sonra yeni kayışımızı takacağız. Müşterimizi hemen aciliyetle memleketine yollayacağız. Yani ne? Sente yerinde değil mi? Elimizden geldiğince de ne yaptık? Temizliğini yaptık. Şimdi hemen toplayalım buraları. Ondan sonra ne yapalım? Müşterimizi yolcu edelim. Abi sen bas abi. Ha, maş. İşte bu düz motorların bu güzelliği var. Hiçbir şey olmamış Allah'ın izniyle. Yani size de gösterdik. Yani bu arabalar öyle. Selex olsa sıkıntıydı yani. Şimdi kranka dikkatli bakın. Bak. Abi bir de debriyaja basacağım mı sana zahmet? Bas bırak. Bas. Bırak. Tamam abi. Yani bu arabanın krankın gezmesini engelleyen yan yatak dediğimiz bir parça var. O parça arızalı. Şimdi araba e, krankı ne yapıyor? Böyle böyle geziyor. Şimdi bu şu an bloğun yüzeyine zarar veriyor. Yani bu arabanın normalde motoru inip ne yapması lazım? Krankı değişmesi lazım. Yan yatağı değişmesi lazım. Ama müşterimizi bilinçlendirdik. Yani acil bir şekilde yapılması lazım ama hayırlısı. Size de böyle arızayı gösterdik. Yani bu arızanın sebebi yan yatağın düşmesinden dolayı. Bu Tofaşlarda kroniktir. Size de kısım olarak göstermek istedim. Bunları yapacağız. Zaten bununla ilgili kanal detaylı videolar var. Bu trigerin sentesiyle ilgili falan. Onlara bakıp bilgi sahibi olabilirsiniz. Yani müşterimiz güle güle kullansın. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.